Tourette sendromu bir tik tablosudur. Tik hastalığıdır. Tiklerin yoğun olduğu bir tablodur. Ee, sadece hareketsel tikler değil, aynı zamanda ses çıkartma, hatta bir takım kelimeleri tekrar tekrar söyleme şeklinde tikler vardır. Ayrıca bu çocuklarda e, takıntılı bir kişilik tablosu, dikkat dağınıklığı, bazen öğrenme kusurları da görülür. Ailesel olduğu çok iyi bilinen, dolayısıyla genetik olduğu e, düşünülen bir rahatsızlıktır. Çocukların bir kısmı takıntılı özelliklerden daha çok rahatsız olur, bir kısmı sesli tiklerden, bir kısmı diğer tiklerden daha fazla rahatsız olur. Bunları şikayetlerinin düzeyine göre tedavi altına almak gerekir. Bazı çocuklardaki okul ve öğrenme sorunları, dikkat sorunları daha ön plandadır. Hangi sorun ön plandaysa o konuyla ilgili bir hekimin kontrolünde çocuk psikiyatrisi veya çocuk nörolojisi tarafından bu çocukların takip edilmesi gerekir.